Kipi hakkında konuşacağız. Kural ne diyor? Kural diyor ki ilk önce what are we writing first? Fiil, then olumsuzluk eki ma, me according to the vowel harmony. Ondan sonra gereklilik kipi yazıyoruz. Malı, meli. Again, according to the vowel harmony, and then we write our şahıs eki. Şimdi örneğe bakacak olursak gülmek, gülmek to laugh demek. Bakın. Fiil ne diyor? İlk önce fiil yazıyoruz. Gül. Can you see? And then olumsuzluk eki me. Alright. And then gereklilik kipi meli. Ondan sonra şahıs eki, o da yim. Bu gülmemeliyim, gülmemelisin, gülmemeli. Ne demek? I mustn't laugh, you mustn't laugh, he, she, it mustn't laugh, we mustn't laugh, et cetera et cetera. Tamam. Ondan sonra zorlamak ne demek? To force. The same thing. İlk önce fiil yazıyorsun. Sonra olumsuzluk eki yazıyorsun. Ma, me. Sonra gereklilik kipini yazıyorsunuz. Ondan sonra şahıs ekini ekliyoruz. Ben zorlamamalıyım. Sen zorlamamalısın. O zorlamamalı. Alright. I mustn't force. You mustn't force. He, she, it mustn't force. Şimdi bu alıştırmayı yapalım. Aşağıdaki cümleleri Türkçe'ye çeviriniz. We must translate these sentences into Turkish. Please pay attention. What is it saying? I must not run. Evet. Ben koşmamalıyım. Evet. İkincisi, we must not play in class. Biz, evet. Evet. Hayır, biz sınıfta, evet, oynamamalıyız. Evet. They must not eat food. Onlar, evet, yemek, evet, yememeliler. Isn't it? She must not cry. O ağlamamalı. Isn't it? Ondan sonra you must not fight in class. Hayır hayır. Ne? Siz. Siz, evet. Okulda kavga, to fight is kavga etmek. Okulda kavga etmemelisiniz. Evet, you must not steal. Sen, to steal is çalmak. Çalmamalısın. Evet, güzel. Şimdi yazınız.
Evet, yazıyorsunuz. Bradley. Evet. I must write in class. Now remember, this one is olumlu, right? It is not olumsuz. With olumsuz, with olumlu what happens? This is not there. Isn't it, Bradley? With olumlu is just fiil, ondan sonra gereklilik kipi, ondan sonra şahıs eki. Do you understand? For example, look, örneğe bak. I must write in class. What will be? Ben sınıfta yazmalıyım. Do you see? There's no negative there, Bradley. Can you see? It's just malı.
So malı is always in a sentence.
It's always in a sentence. Malı means must. Isn't it? Now you translate for me, please, Bradley. I must run. Evet, Bradley. To run is what? Koşmak. Isn't it? To run is koşmak. Evet, Bradley.
Ben,
Ben
Koç,
koş
Mali, Mali, um, E, Y, Yim,
malı yım. Evet, aferin. Şimdi bir daha. You must run. Sorry, you must not eat, but let's say you must clean. And to clean is what? Temizlemek. Evet Bradley.
Sen,
Sen, evet.
Temiz,
Temizle, evet.
Mali,
Evet, temizle. Temizle.
Me,
Me. Li, isn't it? Temizlemeli, isn't it?
yes sir.
And then sen temizlemeli.
Yi,
Hayır, hayır. Sen.
Sen, Sen, O,
Evet, sen temizlemeli.
Sen is,
Hayır, hayır. Bak. Ben zorlamalıyım. Sen zorlamalısın. Bak bu da sin.
Sen.
Sin. Sin. Tamam. Last one, Bradley.
We must play soccer. And now remember, Bradley, pay attention. Look. Look at this sentence here, Bradley. Look, if I say, I must play. This is a simple sentence. Subject, object, verb, right? Subject, verb, ob- I mean, I mean, it's simple. This is a three. But now this one here is four. What do you do here? I must play. Ben oynamalıyım. But I've inserted now what? An object. So what do you say? Remember, an interrogative is what? It's soft, isn't it? Subject, object, verb. Isn't it? So it's what? Biz. Can you see?
Yes.
Bradley.
Yes, sir.
Biz. Subject. What's the object?
Play.
Hayır. Please.
Object, soccer.
Soccer is the object. Biz ne? Futbol oynamalıyız. Yes. Can you see?
Yes, sir.
Now, Bradley again. I must eat food. Again, I have inserted an object. Şimdi, evet, sen çevir.
Ben
Ben
yemek.
yemek
Um, eat. So what's to eat? Uh, yemek. Uh, no, yeah.
ye
Um, Meli.
meli.
Yim.
Ah, aferin. A round of applause, please. Thank you. Evet, evet, evet.